Arkadaşlar günaydın. Şimdi bugün bahsedeceğim konu arkadaşlar e, ruhsal planın e, bizlere neler çizdiği, bizlerin ise bu ruhsal planda hangi rollerde bulunduğumuz vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüzlü yıllarda öncelikle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her asrın içinde, yani her yüz yılda bir arkadaşlar yüksek bir e, enerji günü vardır ve yüksek bir negatif gün vardır. Yani aslında size şöyle söyleyeyim. Her asırda bir e, kahraman doğar, her asırda bir deccal doğar. Buna deccal ya da Mehdi diyebilirsiniz. Yani her asrın bir şeyi vardır. Şimdi bir önceki asırda arkadaşlar yaşananlar bir sonraki asırda kendi kendini tekrar eder. Bu ne demektir arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. İşte her yılın, her on yılın, her asrın enerjileri vardır. Ve bu enerjiler arkadaşlar işte kimi savaş enerjisidir, kimi barış enerjisidir, kimi huzur enerjisidir. Ee, ruhsal plan diyelim ki savaş enerjisi yaptı. Tamam mı arkadaşlar? Savaş enerjisi yaptıysa savaş enerjisiyle imtihan olacağız demektir. İşte bu nedir? İşte X devlet X devletle savaşır. Bu savaş içerisinde insanların neler yaptığı yazılır vesaire. Şimdi arkadaşlar öyle bir döneme giriyoruz. Savaş enerjilerinin olduğu bir döneme. Peki buradaki amaç ne? Şimdi size bir önceki videolarda dedim ki arkadaşlar, gökler Anadolu'ya kut veriyor. Şimdi bunu aranızda mutlaka bilenlerin olduğunu biliyorum. Şimdi bu kut verme nedir arkadaşlar? Şimdi öncelikle size onu söyleyeyim. Biz istesek de istemesek de Türk milleti ağır bir imtihandan geçeceğiz. Sadece Türk milleti değil, dünya ağır bir imtihandan geçecek. Ama buradan geçerken arkadaşlar şunu unutmayın. Kim olursa olsun göksel destek olmadan, enerjisel destek olmadan hiçbir şey yapamaz. Bazıları diyor ki KoZmoz bunu işte hükümet mi yapacak, şu mu yapacak, bu mu yapacak? Arkadaşlar ayrıntılara takılmayın. Kimin yapacağı önemli değil ama onlar değil. Onu size söyleyeyim. Hiç bilmediğimiz bir isimler olacak ve Türk milleti tarihinin en altın ve parlak dönemini yaşayacak. Şimdi benim bu dediğime hayal gibi gel diyenler olabilir. İşte gülenler olabilir. Bunlar önemli değil arkadaşlar. Şimdi ikinci yüzyıl süreci, ikinci yüzyıl süreci arkadaşlar, Türk yüzyılı süreci on yılda dizayn edilecek. Yaklaşık iki bin otuz üç yılına kadar. Şimdi Barış Manço'nun yıllar önce bahsetmiş olduğu Kayaların Oğlu Doğuşu diyor ya arkadaşlar. İşte bu tarihteki bu enerji doğumundan bahsediyor diye tahmin ediyorum. Şimdi bu enerjinin doğumuyla birlikte arkadaşlar iki bin yirmi dört yılına girdiğimiz gibi her şey tahmin ettiğimizden çok daha farklı olacak. Yani yeri gelecek arkadaşlar savaşa gireceğiz, galip geleceğiz. Yeri gelecek işte dedim yani arkadaşlar Kerkük, Musul, işte adalar. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tüm bizden koparılan her şeyi geri alacağız. Şimdi bir de diğer kısma, ruhsal plan ne yapıyor? Bununla birlikte arkadaşlar bir de bilinç uyanışları başlayacak. yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Bakın sanatçılar, yüksek makamdaki ardından sayısız e, kişiler, yani yüksek takipçili kişiler, birçok insandan artık bu ruhsal uyanış yaşa, e, yasalarını, benzeri şeyleri duymaya başlayacaksınız. Hatta size ben bir isim vereyim ya da bunu vermeyeyim arkadaşlar. Sanatçılardan, yani çünkü söylüyoruz, bu da farklı anlaşılıyor. Birçok sanatçıdan duyacaksınız, siyasetçiden duyacaksınız. Bununla birlikte arkadaşlar artık bu konular iki yıl içerisinde herkes tarafından bilinen, kabul edilen bir konu haline gelecek. Şimdi bu epifiz kristali benzeri şeyler. Arkadaşlar epifiz kristali hakikatin gözüdür. Şimdi bir sonraki videolarda belki bilmeyen arkadaşlar olur. Bunlar için de bu epifiz kristali konusunu açacağım. Arkadaşlar epifiz kristali ne kadar aktif olursa, çünkü kapanmıyor, ne kadar aktif olursa basiret ve feraset o kadar açık olur. Şimdi günümüzde bazı rahmani günler oluyor. Rahmani gün olduğu zaman hemen bir bakıyoruz gökyüzü spreylenmiş. Ondan sonra bunu şeytani günlerde yapmıyorlar. Çünkü o gelen enerjilerle insanların epifiz kristalleri aktif oluyor. Şimdi bu epifiz kristalini ne aktifleştirir, neler daha ileri götürür? Bir sonraki videolarda arkadaşlar bundan bahsedeceğim. Ama şunu unutmayın. Her şey niyet arkadaşlar, niyet. Yani şu an mesela burada bunları duymanız bir tesadüf değil. İşte yarın öbür gün bir yerde mesela bak bir söz var, der ki Hazreti Ali, zalimlik karşısında susan dilsiz şeytandır. Bir gün bir zalimlikle karşı karşıya gelirsin, birine karşı yapılan, orada senin susup susmadığına bakarlar. Her an yanımızda gardiyanlar var arkadaşlar, ruhsal varlıklar var. Her yaptığımızı yazıyorlar. İşte uyanışa gidebilmenin yolu da bu arayışın içinde olmaktır. Meraktır, niyettir. Yani her an deneniyorsun, her an bunun farkına varacaksın. Ve bilinç halleri vardır arkadaşlar. İşte bilinç halleri nelerdir? Örnek veriyorum. İşte hayvani bilinç vardır, insani şuur vardır, meleki şuur vardır. Sen hangisindesin? Nefsini ne kadar körükledin? Ya da nefsini ne kadar durdurdun? Şimdi nefsin de bir olayı var. Eğer nefsi durdurmazsan nefis seni ele geçiriyor. Ve nefis seni ele geçirdiği zaman ruhsal mekanizmayı yıkmaya başlıyor. Ve ruhsal mekanizmayı unutmaya başlıyorsun. Yani insan öyle bir sistemle çalışıyor ki arkadaşlar. Bunu anlamamız lazım. Ve size şöyle söyleyeyim. İçin, ülkemizin içinde bulunduğu durum ve dünyanın içinde bulunduğu durumun tek kurtuluş yolu insan olmak. Ve insan olmanın yolu da şu dönemde ve şu devirde enerji saldırılarından korunmaktan geçiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda size epifiz kristali ve bununla ilgili bazı bilgilerden anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Günaydın arkadaşlar.